Geçmedik. Evet. Hadi rasyonel sayılarımızda sıralama. Şimdi bu, bu sıralama, şu andaki bu sıralama ne kıymetli gençler? Normal sıralamamız, yani normal yaptığımız sıralama. Şimdi bir bölü beş yazdınız, A bölü on yazdınız, iki bölü üç yazdınız. Şimdi iyi dinle. Ne yapayım ben burada? Mesela ne yapabiliriz diye düşünün. Ben gelip bunların paydasını ben üçte, şey otuzda eşitleyebilirim. Bakın eşitlerseniz daha kolay görürsünüz. Şunun altına altı, şunun altına üç, şunun altına da on yazarsam altı kere bir altı, üç kere A üç A, on kere iki de yirmi. Şimdi buraya yazacağınız sayıları bir kendiniz önce bir belirlemeniz lazım. Bak nasıl hocam? bir yazsam altı küçük üç olur mu? Olmaz. iki yazsam bak göz ucuyla bakıyorum. üç kere iki altı eşit altı, altı küçük altı olmaz. O zaman kıymetli hocam bir üç yazarsın. üç kere üç dokuz araya düşüyor. dört kere üç on iki araya düşüyor. beş kere üç on beş araya düşüyor. altı kere üç on sekiz araya düşüyor. yedi kere üç yirmi bir yazamazsınız. Yazılabilecek kaç farklı sayı var o zaman? üç, dört, beş, altı olmak üzere. Bakın yazabileceğim sayılar üç, dört, beş, altı olmak üzere kaç tanedir? dört tanedir. Bu kadar. Hadi gel şimdi. İyi dinle. Tekrar yapıyoruz. İyi dinleyin burayı. Şimdi negatiflere ayrı, pozitiflere ayrı değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz artık negatiflilerde de sıralama karşımıza çıktı. Dikkat et. Ben her zaman öğrencilerime şunu şöyle yazarsanız hiçbir zaman kafanız karışmaz derim. Neden? Bunun altına iki yazdığınızda, bunun altına beş yazdığınızda gelir şu ifade neye döner? iki kere eksi üçten eksi altıya döner. beş kere eksi birden şu ifade eksi beşe döner. Peki eksi altı eksi beşten nedir kıymetli gençler? Küçüktür. Dinle. Hocam kesir nereye gitti? Kesir ifadesini zaten aşağıda eşitlediğiniz için iş yukarıdaki sayılara kalır kıymetli gençler. O zaman burası küçük. Aynı mantıkla bir kere üç, bunu hemen çevir. bir kere üç, üç. iki de burada. Hocam burayı bir beş bölü üç diye güncelleyelim. Ona göre yapacağız çünkü. Yazdık. Bir de sekiz bölü yedi var kıymetli hocam. yedi yaz, bir de üç yaz. Zaten yedi kere beş burası otuz beş. üç kere sekiz yirmi dört. otuz beş yirmi dörtten nedir? Büyüktür. O zaman küçüğe büyük, küçüğe büyük. A şıkkı sorumuzun cevabı olur diyoruz. Hadi. Küçük büyük eşit demiş. Normal sayılar zaten. Bu soruyu basit yaparız bence. Hani çok ahım şahım bir soru değil. Bizi zorlamayacaktır. üç, on sekiz, sekiz var. Hemen gelin burayı kaçta eşitleriz diye düşündüğünüz zaman gelip üç, on sekiz, sekiz diye bak bakmanız aslında çok bir gerek yok. Niye? Bir sadeleştirme yapın varsa her zaman kolaylık sağlar. Bu var. on iki bölü on sekiz ikisi de altıya bölünüyor kıymetli gençler. iki bölü üç doğru mu? Evet. dört bölü sekiz de bir bölü iki yapar. Peki iki bölü üç, iki bölü üçe eşittir. Aynı zamanda da bir bölü iki yani yarımdan nedir? Büyüktür. Eşit büyük. Eşit küçük yapacağız. Bu olmaz.
Gel buna, gel buna. Şurayı bir iki yaptığın zaman, bakın iki yaptığınız zaman ya da iki niye yapayım ki? dört yaptığım zaman dört kere dört burası on altıya dönüşür. iki yaptığım zaman iki kere iki buraya dörde dönüşür. Bu da yirmi zaten üç. Burada büyük büyük işareti olur. Hiçbir zaman birbirine eşit sayılar ne? Yok burada. Gitti o zaman bu. Hadi şuna bakalım kıymetli gençler. Nedir diye bakalım şimdi. Ben şunun altına üç yazdığım anda üç kere üç dokuz. Burada bir eşitlik sağlanır. Şimdi şuna bakalım beraber. Bunun altına bir sekiz, bunun altına da bir on beş yazarsam sekiz kere dokuz burası yetmiş iki. Bunu kullanmıyorum. Bu eşit zaten. on beş kere yedi de yüz beş kıymetli gençler. yetmiş iki yüz beşten nedir? Küçüktür hocam. Eşittir, küçüktür. Sorunuzun cevabını zaten buldunuz. Peki buna gelelim. altı, üç, beş. Gelip bunu beş ile, bunu on ile, bunun altı hemen genişletin. beş kere beş yirmi beş var. on kere iki yirmi var. altı kere dört yirmi dört. Eşitlik yok ki zaten. O zaman sorunuzun cevabı zaten Ceyhan. Hadi. Şimdi hemen ne yapıyorum ben? Hemen bunu şu eksileri yukarı katıyorum. Neden bu önemli bizim için? Çünkü arkadaşlar hatta yazmadan da yapabilirsin. Tek kalemde hadi yapalım beraber. Tek kalem benim her zaman hoşuma gider. iki, sekiz, yedi. iki, sekiz, yedi dediğin zaman hemen tek kalem demek ne demektir? Hemen bunları bir bulalım demektir. Şimdi bunun altına sekiz kere yedi elli altı mı? elli altı da eşitleyelim. yirmi sekiz yaz hocam. yedi yaz hocam. sekiz yaz. Bak harekete dikkat et. Dikkat et. Burası önemli. yirmi sekiz kere bir yirmi sekiz. Önünde eksi olduğu için eksi yirmi sekiz. yedi kere üç yirmi bir. Eksi yirmi bir hocam. sekiz kere iki on altı. Eksi on altı. Gördünüz mü? O zaman bu sayıların sıralaması büyükten de, pardon küçükten büyüğe eksi yirmi sekiz küçük eksi yirmi bir, o da küçük eksi on altı olur. Doğru mu? O zaman sıra değişmez. Sıra değişmediği nere var kıymetli gençler? Bursa var. Gördünüz mü? İşte negatif sayılar büyüdükçe küçülüyor, küçülüyor. Hiç onunla alakası yok. Direkt bu şekilde ne yapmanız lazım? Yapmanız lazım. Evet, şimdi arkadaşlar devirlide sıralama. Bak ayrı bir konu olsa olur bu. Devirlide neymiş? Sıralama. Hadi bakayım. Şimdi devirlide sıralamaları nasıl yapıyorum? Bir dikkat gençlerim. Bak sakın sakın bunları rasyonel sayıya falan çevirmiyoruz. Bak şimdi. iki virgül yetmiş dördü aç. iki virgül yetmiş dört. Çizgilere dikkat ederseniz yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş dört şeklinde gidiyor. Şu iki virgül yetmiş dördü açarsam iki virgül yetmiş dört, dört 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 şeklinde gidiyor. Çizgiye dikkat. Şu da iki virgül yetmiş dört var. Bir tane beş var. Sonra da beş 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 gidiyor. Şimdi bu şekilde gidiyor gençler. Bakın harika bir çözüm yapacağız. Hadi sizinle. Şimdi bir şey dikkatimi çekti mi kıymetli hocam burada? iki, iki, iki. Zaten eşit. Buradan sıralama gelmez. yedi, yedi, yedi. Hala eşit kıymetli hocam. Gene sıralama olmadı. dört, dört, dört. Gene bir sıralama yok. Eşitlik var. İşte dananın kuyruğu nerede kopuyor kıymetli gencim? Aha da burada kopuyor. Gördün mü? yedi, dört, beş. Bitti. Hadi bunları sıralıyoruz. Bana ne diyor? Doğru sıralanışı büyüklük. Büyüklük olarak baktığımda en büyüğünü A görüyorum. Buradaki yediden dolayı A büyük. Buradaki beşten dolayı ne büyük? C büyük, B. Bu soru böyle çözülür. Bak bunu yapmadıktan sonra soruyu çözemezsiniz. Acep, acep, acep ne yapar? Burası yapar diyoruz kıymetli gençler. Evet, altıncı sorumuz ne dedim? Rasyonel sayıda hocam eksi de şöyle oluyordu. Değil. Bak benim gibi altına on beşi yaz kıymetli gencim. Altına on ikiyi yaz. Altına dördü yaz. Niye? altmışta eşitledim. Kafasına on beş kere üç. Eksi kırk beş. on iki kere iki. Eksi yirmi dört. dört kere dört. Eksi on altı. Gel şimdi ne yap? Küçükten büyüğe sırala. Bitti. Eksi kırk beş. Eksi yirmi dört. Eksi on altı. E zaten şu anda sıralanmış şekilde küçükten büyüğe. Hiç dokunmadan eksi üç bölü dört olacak gitti. Sonra dokunmadan Ceyhan bitti. Bu kadar. Hadi. Şimdi hemen hangisinin sıralaması diyor en yakın. Bak şimdi ne en yakın? En yakın küçük demek. Hadi. Şimdi evi yaz. Evin uzaklığı sıfır virgül beş. Sonra okul yaz. Bak görüyorsunuz mu? Başka bir yere ben soruyu kendi cümlelerimle ifade ediyorum ki soruyu çözebileyim. Soru böyle çözülür. Hastaneyi söyle kıymetli gencim. sıfır virgül hocam beş yüz beş var. Aferin. Bir de park var. Parkı da yazalım beraber. Park eşittir sıfır virgül sıfır elli beş. Mehmet Hoca dedi ki gel bunları ne yap? Tamamla dedi. Bak üç tane olacak. üç tane var. Gel buraya bir sıfır at. Buralarda sıfır at. Sayılar değişmemiş oldu. Şimdi bana diyor ki en yakından, en yakın ne demek? Bir şeyin yakın olması ne demek? Sen bana yakınsan aramızdaki mesafe en az derim kıymetli gencim. O zaman burada gördüğüm en az sayı beş yüz mü? Ağzımdan çıkana dikkat et. beş yüz mü? elli mi? beş yüz beş mi? elli beş mi? E tabii ki okul. Yani elli. İlk başta bulacağım okul. Gitti. Gitti. Peki okulu buldum. Okulu sıraladım. elliden sonra gelen en yakın kim gelecek? Park. Cevap çıktı. Bitti. Soru bitti. Sonra ev gelecek değil mi? Eve bakalım beş yüz. En uzağı da beş yüz beşli hastane olacak. Denizli sorumun cevabı. Bakın yemin ederim çözebileceğiniz bütün soru tiplerindeki nasıl çözüleceğini gösteriyorum. Lütfen sistemdeki içerik kısmına da bunları tanımladığımda tekrar tekrar dinleyin. Boş halinin P D F'sini de tanımlayacağım. Gençlerim size bunların nelerinde tanımlayacağım? Videolarında tanımlamış olacağım. Hadi bakalım. Şimdi x eşittir iki falan kesirlerinin sıralaması. Harika, güzel bir soru. Bakın nasıl yapıyoruz. Gelin burada kalın. Şimdi x eşittir eksi iki değerler için. Şimdi x yerine eksi iki korsam eksi altı eksi dört öğrettim ben size. Eksi on bölü yedi burası olur. Eksi bir, eksi üç, eksi dört, eksi yedi bölü yedi burası olur.
sıfır koy. sıfırdan dört çıktı. Eksi dört bölü yedi de burası olur. Harika. E soru bitti bence. Ne? Hangisi daha büyük? Büyük diyor herhalde sıralamaya. Bakayım, hata yapmayalım. Hmm, sıralamasının hangisinden doğrudur diyor. Evet, büyük diyor. Hangisi büyük? Tabii ki eksi dört büyük. Eksi dört bölü yedi başta olacak. Ha, pardon, küçük diyorum. Ha, gerçi büyük küçük karışık vermiş ya. Doğru. Şimdi bunun sıralaması küçükten büyüğe ben bir yapayım. Eksi on bölü yedi burası. Eksi yedi bölü yedi yani burası ne olacak? Eksi bir olacak. Bu da eksi dört bölü yedi. Küçük varsa bu doğru. Zaten bunun büyüğü olamaz. Tersi olması lazım. Cevap Bursa olur diyoruz. Evet, güzel soru. Hangisi yanlıştır? Şimdi burada ne yapmanız lazım sizin bu sıralamalara? Bunu teşkil etmemiz lazım. Bu önemli bizim için. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela şuna baktığınız zaman bu zaten eksi küsürden büyüktür. Eksi bir küsür. Şu zaten eksi sıfır küsür. Şu da pozitif. O zaman buradaki bu ifade doğrudur. Bu gitti. Şuna bakın. Eksi sayı her zaman küçüktür. Bunu bakmayın. Gelin bunun altına üç, bunun altına beş yazın. üç kere dört on iki küçüktür on mudur? Hayır değildir. Sorunuzun cevabı Denizli'dir. Gördünüz mü yapılış tarzını? Peki bu doğru mu? Tabii ki doğru. Çünkü bunun altına altı, şey beş, altı, yedi şeklinde yazdığınızda zaten hani küçüklük olarak baktığınızda bu ifade daha küçük olacak. Kesir olarak büyük olduğu için. Zaten şuradan şunu bulduğunuz zaman olay bitiyor. Bir daha bakın. dört bölü beş var. iki bölü üç var. Bunun altına üçü, bunun altına beşi yazdınız. üç kere dört, on iki küçük on olmaz. Bitti. Son sorumuz, hadi gençlerim. Yukarıdaki eşitsizliği sağlayan yıldız sembolü yerine yazılabilecek tam sayıların tamamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dinleyin, ne yaparız burada? Canlarım, burada yapacağımız olay şu. Gelip şunu dört ile çarpacaksınız. Yani dört tane yıldız, bakın dört tane yıldız büyük olacak. Bu bir ile olduğu için on beş. Şimdi on beşten büyük olacaksa işte sağlayan yıldız sembolü yazılabilecek tam sayıların tamamı hangisidir? Şimdi on beşten büyük olacaksa bu ifade üç yazsam on iki büyük on beş olmaz. Kesinlikle yıldızın en küçük alacağı sayı dörttür. Sonra kıymetli gencim dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz olur, bu şekilde gider. O zaman sorumuzun cevabı ne olur? Ceyhan. Vallahi canlarım, rasyonel sayılarla ilgili bütün anlatacağım şeyleri size ne yaptım? Anlattım.